Kırklareli Belediyesi'nin katkılarıyla ve Pınarhisar Çevre Platformu'nun e, ile birlikte e, sizlere düzenlediğimiz bu etkinliğin yararlı olacağını umuyoruz. Arkadaşlar, Avrupa'da ilk üniversite on üçüncü yüzyılda açılmış. Osmanlı'da ilk üniversite, o da yarım, on dokuzuncu yüzyılda açılmış.
En huzurlu, en stressiz kent ve en kültürlü kent. Ee, burada olmak benim için de bir mutluluk. Ben bunu bir artık kendimi buralı gibi hissediyorum ve bir görev olarak görüyorum. Kültür coğrafyalarının kesişme noktası. Yani bir yanda Asya ile Anadolu ve Yakın Doğu, öbür tarafta Karadeniz Havzası, Akdeniz'in kesiştiği bir nokta. Yani kültürlerin bağlandığı, temas ettiği bir nokta. Böyle noktalar dünyada çok azdır. Ee, bu bölgenin kültür tarihi sadece burası için önemli değil, bütün bu çevresindeki, hinterlandındaki bölgeleri anlamak için burada ne olduğunu bilmek gerekir.